Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir uzun zaman oldu bunların videosunu atmadık. Yavrularımız büyüdü, kocaman oldular. Hatta çoğunun satışı yapıldı yani. Bugüne kadar iki yüz üç yüz tane yakın sattık yani. Sandığımdan daha fazlaymış balıklarda. Ee, düşünün ki bunlar biraz boylama yaptığımda geri kalanlardı. Aralarında şu an yeterince büyüyüp biraz daha küçük kalanlar var. Büyümeleri lazım. Hatta şunlara bir boy ayrımı tekrar yapılabilir. Ta geçenlerde video paylaşacaktım ama olmadı. Zaten yetişenleri de şurada alt katımıza alıyoruz buraya. Direkt isteyen olursa herhangi bir pet shopçumuz buraya alıyoruz. Ama işte tek sıkıntımız bu seride elimizde beyazlar, şey sarılar çok fazlaydı. Yani hemen hemen beş yüz balık varsa bunun üç yüz elli tanesi sarı, geri kalan yüz elli tanesi pembe diyebiliriz. Bu bize sıkıntı yarattı. Hatta yüz tanesi pembe. Çünkü insanlar yani düşünün ki bizden balık istiyor. Adama kırk tane balık götürüyorum. on tanesi pembe, otuz tanesi sarı. Bu da sıkıntı yaratıyor. Ama sağ olsunlar onlar da elinden gelenleri yapıyorlar. Şuraya yeniden, hatta dur şurayı gösterelim. Şunlar onlardan sonra aldığım yavrular. Bunlar bir ısıtıcı koymamıştım. Suları böyle içi toz bulutu gibi olmuştu. Sonradan bir anda hastalık vurdu, ölmeye başladılar. Her gün on beş yirmi tane, otuz tane kepçeyle balık atmaya başladım. Yoksa bunların da sayısı çok yüksekti. Bunlardan da kalanlar bunlar oldu. Ee, en renkli ve en canlı balıklarım da bunlar zaten. Gönül isterdi ki bunlardan daha fazla elimizde kalsın diye. Ama böylesi ne oldu bize? Şimdi burada bir renk fazlalığı var burada. Mesela şu gördüğünüz bir kahverengi bir renkte. Böyle değişik yani şeftali kahverengisi gibi böyle. Şeftali rengi var, turuncu var, pembe var, sarı var ve mor rengimiz var elimizde. Bunların hepsini anaç yapmayı düşünüyorum bu renklerin. Çünkü telefondan gözüktüğünden o kahverengiler daha hoş bir tadı var. Şey, rengi var. Tadını bilmiyoruz, hoş yemedik ama yani o şekilde. Ve sonra onlardan sonra bir yavru daha aldık. Tabii o hastalık nasıl bir şeydiyse onu da belirteyim. Dişilerime de ta vurdu hayvanlara. Çünkü onların içine de ısıtıcı koymuştum. Çünkü yeterli ısıtıcım yoktu akvaryumları çoğalttığım için. Arkadaşlar onlardan sonra şöyle bir yavru almaya karar verdik. Yani konuşamadım ama bir an. Onlardan sonra da bu seriyi aldık. Burada da bayağı varlar. Belki üç yüz tane falan yavrumuz var. Renkler gördüğünüz gibi renk renk, çeşit çeşit. Hatta içinde böyle bir az sayıda var. Gerçekten az sayıda on tane şöyle bir yeşil var.
Bir netleyebilsek onu tam gösteririz size. Şurada gördüğünüz yeşil, bir de şurada var. Değişik bir koyu bir yeşilimiz var yani. Ama renkleri ortalama olarak çok güzel. Şimdi şuraya attık erkeklerimizi, kızlarımızı. İki tane dişimiz. iki, dört, beş tane de şey atmışım. Erkek atmışım. Bilerek sarı atmadım erkekte buna. Çünkü bu turuncu ve morlarda çok güzel renk atıyor. Erkeklerimiz güzel. Mor, bir de o şeftali kahverengisi dediğimiz rengi atıyor. Bu turuncu rengi falan onlardan da geliyor. Bakalım, şu anlık üretimimiz bu şekilde. Eğer balıklardan da isteyenler olursa, yani şöyle belirtelim. iki bin yirmi beş yılındayız. Şu anda pet shoplarda balıklarımız hemen hemen elli beş, altmış, kimi yerde altmış beş fiyatlarında satılıyor. Tabi satarken de olabildikçe en büyük boylar. Mesela şu gördüğünüz var ya, kaçtı bir tane o tarafa. Tam böyle yeterince olgun bir şekilde olan balıkları genelde satıma veriyoruz yani. Boyları yetmiş olanlar. İşte bundan dolayısıyla da arkadaşlar, eğer isteyen olursa tabii ki bunları pet shoplar veriyor balıkları o fiyatlarda. Zaten alanlar, besleyenler bilir. Ee, ben üretici olup toplu sattığım için hmm, fiyatı ortalama ben normalde çok fazla alanlara yirmi lira falan fiyat veriyor, veriyorum. Eğer isteyen de olursa böyle benden yirmi beş liraya tek adet fiyatı sat, sa-, şey, sayarım yani. Çünkü maksimum ne kadar isteyeceğinize bağlı. Eğer yüksek bir fiyat şeylerde adet olarak da isterseniz böyle kırk elli adet falan, o zaman da yeni indirimimi yaparım. Normal pet shop'lara verdiğim şekilde size yirmiden de sayabilirim. Eğer isterseniz tabi. Bu da bilginizde olsun. Bu Danio zebralar da yeşil bunlar. Bunları bilerek buraya attım. Biraz boylansınlar bu akvaryumda. O yüzden bunlardan ayırdım. Bu da o benim aldığım Danio zebra. İzleyenler bilir videomu. Yavrularım büyüdü. Bunlardan da bayağı sattık. Bu boylarda. Belki üç yüz dört yüze yakın sattık. Bunlar da anaç olarak kendime ayırdım. Bunlar hep bende kalacak artık. Komple yavru üzerine yavru üzerine. Şeffafları da buraya ayırdım. <laughs> Mollerin içine attım. Bu moller de elimizden miras kaldı bize. Ee, şuradaki şeffaf ve molileri eğer isteyen arkadaş varsa kargo ücretini versin, yapar yollarım öylesine. Kargosunun bedelini ödesin. Şeffaflarla beraber kaç tane istiyorsa molileri falan hepsini yollayabilirim isteyen arkadaşa. Buradan da bilginiz olsun. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyoruz. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz, yapıp başaramadığınız bir şey varsa takılan, şey yapan mutlaka mesajlarda yazın, belirtin, belirtin yorumlarda. Ee, çektiğim videolarda da yani böyle çok ilginizi çeken tarzda çektiğim bilgilerde genelde bir beğenme falan yaparsanız en azından o tarzlar üzerine, hatta yorumlarda belirtirseniz onlar üzerine de video çekebilirim. Çünkü ben stabil normal üretim bu balıkların durumu diye çekiyorum. Merak ettiğiniz bir şey varsa onu özellikle de yani bir video çekip atabilirim size. Belirtmeniz yeterli, beğenmeniz yeterli. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.